Merhabalar dostlar, arkadaşlar şirkete bugün seans içinde iki tane güzel haber geldi. Tabii günü de yüzde dört nokta iki artıda kapattı, onu da söyleyelim. Ve gelelim hemen haberimize, haber bizim için nedir? İlk haberimiz on bir Temmuz iki bin yirmi beşte sabahleyin on otuz ikide geldi. Seans açılır açılmaz zaten hisse arkadaşlar biraz yukarı doğru gitti. Sonra gerçi biraz düzeltmesini yaptı ama Say Yenilenebilir Enerji ve Ekipmanları Sanayi Ticaret A Ş. Bu birinci haber arkadaşlar. Enercon G M B H şirketiyle sözleşme imzalanması hakkında. Burada çok yüklü bir şey değil, onu söyleyelim. Ee, pardon, bu ilk habermiş arkadaşlar. Evet, hemen bakıyorum. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, burada güzel bir anlaşma yapmışlar. Ciro ve art, e, ciro artışı ve kapasite anlaşması yapılması hakkında. Toplamda ne kadar getirecek arkadaşlar? Bakın, sözleşme kapsamında verilen kapasite garantisi doğrultusunda şirketimizin yaklaşık otuz beş milyon euro tutarında bir hasılat elde etmesi öngörülmektedir diyor arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? Ee, iki bin yirmi yedi yılı ortasına kadar planlanan kule yatırımlarına ilişkin olarak demişler arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi yedi yılına kadar yapılacak e, kule içi yatırımlara ve kule içi aksamlar için doğrudan satın alma şeklinde e, sözleşme imzalanmış arkadaşlar. Gayet de güzel. Şimdi baktığımız zaman diğer habere de bakalım. İkisinin toplam tutarını söyleyelim. Diğeri de on bir Temmuz iki bin yirmi beşte saat on altı kırk altıda seans bitmesine yaklaşık bir buçuk saat kala yine gelen bir haber. Burada seferki biraz düşük. Rüzgar enerji endüstrisi sektöründe yeni ihale alınması hakkında diye. Burada da arkadaşlar toplamda gördüğüm kadarıyla beş yüz kırk altı bin üç yüz iki euroluk bir iş almış gözüküyor. Toplamda bir euronun kırk yedi lira sıfır yedi kuruş olduğunu düşünürsek arkadaşlar hem otuz beş milyon hem de beş yüz kırk altı binin euroluk işlere baktığımız zaman Türk lirası karşılığı bir milyar altı yüz yetmiş üç milyonluk iş aldı. Ve dediğimiz gibi günü yüzde dört nokta iki ile kapattı ki gayet güzel. Hisse arkadaşlar eğer şuradaki zirveyi zorlarsa ki bakın hem burada hem burada fincan kulp modellemesine girerse ciddi bir katlamayla yirmi sekiz, elli, yirmi iki, yetmiş ikilere kadar, hatta ne diyelim yetmiş beşlere kadar arkadaşlar kendini yukarı doğru atma şansı olabilir. Fincan kulp formasyonu yapma doğrultusunda ve şurada ciddi bir hacim artışı var. Hayırlısı bakalım arkadaşlar, bir şeyin habercisi olur mu hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.